Ya Bal ne yapıyorsun? Bakayım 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 nasıl rendeleniyormuş. <gasps>
Bu anne sana bir şey göster.
Göster göster.
Pokuş pokuşu gelsin.
Oo! <laughs> Hokusu pokusu gelsin. Ne yapıyorum sana? Ne kadar da çok peynir rendelemişsin. Geçenlerde Trendyol'dan Yağız Atan'ın odası için bir oyuncak dolabı sipariş vermiştim. Çekmeceli bir dolap. Şöyle şunun içinde plastik çekmeceleri var. Şu uzun parça da yanları oluyor. Birleştirdiğimizde çekmeceli bir oyuncak dolabı olacak. Aslında çok fonksiyonel. Her yerde kullanabilirsiniz. Ama ben Yağız Atı için oyuncaklarını kategorize edebilmek için istedim, sipariş verdim. Bakalım kuralım nasıl olacakmış. Merak ediyor musun Bal?
Merak ediyorum.
<laughs> Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım anne.
<laughs> Biliyorum anneciğim. Sürat kargo biraz bizi zorladı. Gerçekten çok geç geldi. Ama netice olarak ulaşmış olduk. Aferin anneciğim. Ne yapıyorsun?
Ayaklarımı yap.
Rahat mısın?
Yap.
İyi, ayaklarını dinlendiriyorsun değil mi? Tamam, hadi kuralım şunu.
Wow be.
<laughs> Wow, ve şöyle bir kurulum.
Ben de şundan bir
Şöyle bir kurulum kağıdı çıktı. Böyle çekmeceleri var.
Başlayayım.
Tabii ben bunları mutlaka bir yıkayacağım.
Bak.
Şu da şöyledir herhalde. Kaç tane var? İçinde 9 tane.
Ayıracağım anne.
İçinde 9 tane çekmecemiz var. Bunun içinde bunlar var. Hani kaybolmasın, içine geri koy parçalarını. Şöyle çıktı. Şöyle vidaları var. Bunlar galiba neymiş? Ayak. Bakalım. Dur bir dakika anneciğim.
Ben de bakacağım.
Evet, bunlar ayakmış. Şunlar ayakları ekstra. Tamamı beyaz.
Şöyle nasıl göstereceğim? Evet, böyle göstereyim. Bütün hepsi beyaz bunların. Bir sonraki aşama herhalde şunu alalım içinden. Heh, kağıdı alalım anneciğim. Bana verir misin kağıdı?
Bir dakika okuyorum da.
Tamam, sen oku bakalım.
Bir tane daha yaptım.
Şu ikisi üst parçalar oluyor. Direkt çözmüş yalnız. Şunlar da şu parçalar oluyor. Muhtemelen bunlar da takılacak yerleri işaret almışlar. Böyle bayağı pratik görünüyor. Biz daha önce sanırım Koçtaş, pardon Bauhaus'tan bir banyo dolabı alıp kurmuştuk. Bunun da kurulumu çok kolaydı. Bu tarz dolaplar çok pratik kuruluyor hemen. Şunlar da arka plakalar olsa gerek. Burada detayda vermemişler ama muhtemelen arka plakasıdır. Temiz kalması için. Hadi kurmaya başlayalım bakalım. Birkaç tane bez getirdim böyle. İlk başta bir sileceğim. Bir şey geldiği zaman böyle bir tozunu alıp sonra iş bittikten sonra tekrar bir tozunu alırım. Çünkü gerçekten çok fazla küpür dediğimiz o küçük küçük parçaları bırakıyorlar. Şöyle bir sileceğim. Ve montajına başlayacağım. Şimdi bunları bu şekilde monteleyeceğim. Başlayalım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bana ver.
<laughs>
Baba. Ne dediysen baba? Baba sen ne dedin?
Ah, ve bitirdik. Şimdi çekmecelerini yıkayacağım. Daha sonra güzelce monte edeceğim. Bayağı da sağlam ya. Yağız Ata Bey, ne yapıyorsunuz?
Şu kenarlarını da yapabilirsin aşkım.
Evet, o kenarları da yıka anneciğim. Şimdi de çekmecelerini yıkıyoruz. Yani Yağız Atacığım yıkıyor. Kal.
Kenarı da çok pislenmiş değil mi?
Evet anneciğim.
Motoru getirirken kenarları da pislenmiş değil mi?
Evet anneciğim, hep kenarları da pislenmiş, o yüzden yıkıyoruz şimdi. Sonra da ne yapacağız? Dolabımızı yerleştireceğiz değil mi? Güzel güzel temiz temiz yıka anneciğim. Dolabı kurduk. Şimdi çekmecelerini yıkıyoruz. Sonra güzelce yerleştirip içine de oyuncaklarını koyacağız. Ve işte gördüğünüz gibi 9'unu birden yıkadık. Şimdi bunun içerisine oyuncaklarını yerleştireceğiz balın. Ve bakalım nasıl olacak. Şimdi ben bazı oyuncaklarını böyle koydum. Bazı kutuların poşetlerin içerisine koydum ama neyi nasıl yerleştireceğimi hiç bilmiyorum. Bakalım. Başlayalım bakalım şu hale bak. Dünya kadar oyuncak var evde. Dolabı odada bu şekilde konumlandırdım. 9 tane çekmecesi var ama ben hep küçük çekmece aldım. Ve işte çekmecelerimiz. Hazır mısın Bal?
Ne?
Hazır mısın yerleştirmeye?
Hayır.
Yalnız sen orayı çok sıkıştırdın. Bak orası biraz açıldı. Şöyle bir düzen aldım. Böyle yerleştirmeye karar <laughs> verdim şimdilik. Şöyle Yağız Ata'nın eski oyuncaklarını koydum. Bunları özellikle buraya koydum ki daha sonra alıp oradan ayırayım. Bunlar işte 1 yaş 2 yaş falan oyuncaklar ufak ufak. Buraya hayvan figürlerini vesairesini koyduk. Buraya iş makineleri. Buraya işte diğer işte arabalarını, jiplerini vesairesini. Burada uzaktan kumandalı arabaları var. Buraya en sevdiği arabaları onun boyuna yetişecek mesafeye koydum. Hot Wheels arabaları ve metal olan arabaları var. Süper kahramanları, kitapları ve puzzle'ları. Kitaplar için ayrıca bir kitaplık yapacağız. Bakalım ne zaman yapacağız. Bunlar da iş makineleri ki onun için en önemli şeylerden bir tanesi. Şöyle koydum. Masası zaten genelde burada duruyor. Böyle koydum. Koltuğunu buraya yerleştirdim. Bazen salona da alabiliyoruz. Arabasını da buraya yerleştirdim. Ve Abidi'yi de içine oturttum. Merhaba Abidi, nasılsın? <laughs> Bu şekilde konumlandırdım. Ayrıca da mobilya Yağız Ata'nın dolabı da aynı şekilde beyaz olduğu için uyumlu oldu, güzel oldu. Sevdim ben bu işi. Yani küçük ama bayağı bir oyuncağını topladı. Güzel oldu bakalım şimdilik. <laughs> Yarına nasıl dağılacak hayal edemiyorum ama bakalım.
Ama tabii.
Ama tabii ne?
Bak bunu kap.
Beğendin mi?
Bakayım.
Yağız Ata?
Bakayım.
Kurabiyeyi beğendin mi? Kendi ellerinle yaptığın kurabiyeyi. Şerbetini verdiğin.
Hayır aşağıya ay söylemiyor ya.
Ne söylüyorlar?
Ben söylemiyor ya.
Tamam, söylemesinler.
Baba. Baba.
Oo.